Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün size videoyu açıp açmama konusunda çok kararsız kaldım. Çünkü yani modum yok, enerjim düşük. Neyim var diye soracak olursanız da yani klasik ev hanımı dertleri, ev hanımı problemleri bir tık yoruyor. Az önce yeşil yandık, yine kırmızıya kaldık değil mi? Hem şu sosyal medyayı yapıp hem aynı zamanda ev işlerini koşturmaya çalışmak ve işte üzüldüm, üzgünüm, kırgınım. Bilmiyorum, eve gideceğim şimdi. Cihangir'i okula bıraktım. Eve gideceğim. Ee, buzdolabının içini temizleyeceğim. Sonra banyoyu temizleyeceğim. Birkaç süpüreceğim. Yemek yapar mıyım bilmiyorum. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor derken çok ciddiydim. Ee, akşam da zaten arkadaşlarımızla Boğaz Havası sahile gitme gibi bir programımız vardı. Eşimi muhtemelen iş yerinden alırım. O sırada yolda sandviç tarzı bir şeyler atıştırır gideriz. Bu yüzden yemek de yapasım yok. Ya da en fazla mantı yaparım. Çünkü yine diyorum, yine hiçbir şey yapasım yok. Kendimi böyle bir boşlukta hissediyorum, bilmiyorum. Retro mu var? Retro bana iyi dokundu galiba. Üç gündür böyleydi ama bugün bir tık daha fazlası. <gasps> Hayır, kasisi görmedim. Şimdi eve gideceğim. Kardeşlerimle e, görüntülü bir sohbet açarım. O sırada kahvaltımı yaparım. Bir elli dakika onlarla konuşurum. O kadar iyi gelir ki böyle içimdeki üzüntüyü, negatif enerjinin hepsini atarım. Hepsini onlara yüklerim. İyi gelir. Biz kardeşlerimle sabahları hep böyle konuşuruz. Aslında bizim bir tane grubumuz var, Altın Kızlar diye. Anneannem falan var. Ee, anneannem, annem, Fatma, Kübra ablam, ben. Böyle hepsiyle beraber her sabah sohbet ederiz normalde. Bugün de onlardan birisi olur. Şurada bir kavşak yapmışlar. Bu kavşağı o kadar tehlikeli yapmışlar ki her gün mutlaka burada bir kaza oluyor. Ve ben arabayı her sürmeye başladığımda bir ayetel kürsü okuyorum. Hani temkinli girmeye çalışıyorum ama yine de yanınızdaki araçlar yola kötü bir şekilde atlıyordu ki az önceki mesela resmen sıyırıp geçecekti. Çok kötü bir kavşak yapmışlar. Şimdi evden çıkarken ne kadar enerjimin düşük olduğunu anlamış olacak ki yatağı da toplayarak çıkmaya çalışmış. Normalde toplar. Ama açık bıraktığı zamanlar da oluyordu. Şunlar Cihangir'in kirlileri. Sabah üstünü değiştirmiştim. Şurada mutfağa gidecek. Tabi buraları bir toparlayacağız yani.
Kahvaltı, kahvaltı yapmak istemediğim zamanların cidden kurtarıcısı oluyor. Böyle meyveli tatlı bir şey. Yanında kahvem. Bu arada havaya bakın, hava iyice kapandı ve tam bir uyku modu bastırdı beni. Yine yaprak dökümü açık. Kahvaltımı yaptım. Bizim kızları aradım, açmadılar. Arkadaşımla konuştum. Tam bir saat elli dakika sürmüş arkadaşlar. Bakın burası dağınıktı biraz. Tezgahın üstünü topladım. Çamaşır suyu döktüm ve parlattım her tarafı. Burada bezimi kaynatıyorum. Mutfak bezi. Mutlaka kaynatıyorum yani en kötü iki günde bir. Böyle bir çamaşır suyu, çamaşır deterjanı koyup kaynatıyorum. Bu da bayağı kaynamış, suyu azalmış. Bu ocağımı falan temizledim, aspiratörümü. Fazla yaklaşmayayım, yansırım. <laughs> O kadar temiz parlattım. Şimdi evi süpüreceğim ama ondan önce bakın şuranın haline. Cihangir'in sabah enerjisidir bu. Cihangir'in odasına daha dokunmadım. Arkadaşımla o kadar çok lafladık ki. O da iki haftadır şeyde değildi, İstanbul'da. İşte geldi. Haftaya da gelir muhtemelen. Çok güzel rüzgar var bugün. Oh estir Allah'ım estir. Şöyle. Cihangir'in dolabının içini birazcık yönledim. Böyle yani aslında çok bir şey yapmadım ama elimizin altına sürekli hemen burası doluyor. Airfryer'im de burada yersizlikten. Bir de diyorum ki kahve makinesi. Kahve makinesi nereye koyacağım? Airfryer burada kalmış. İşte burada tişörtleri, atletleri falan var. Boxer'ı. Altında da eşofmanları var. Sonra benim malzemelerim var. Burası böyle. Şurada Cihangir'in artık bebeklikten beri kullanmadığım şeyleri var. Ve buradaki beşiğini Cihangir'in ve içindeki süngeri. Burada bakın bayağı dolabın üstü dolu. Bunların hepsini bizim köy arabasıyla köye göndereceğiz aslında arkadaşlar. Ama e, şu an köy arabamız çok yoğun gidiyor. Artık fındık zamanı olduğu için daha Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı gibi göndereceğiz. Bu da köye gidecek. Artık orada bekler. Şurada Cihangir'in halısı var. Bakın halısında şöyle bir leke çıkmamış. Arkasında kalmış. Ön tarafında bir şey yok gibi ama üzdü. İşte buraları toparladım. Şimdi bütün evi süpüreceğim. Süpürgem. Gel bakalım. Süpürgenin yeri çok iyi değil mi? Şu şekilde hiçbir yerden gözükmüyor. Çok iyi onu saklayacak yer bulmuşum kendime. Ama sürekli buraya koymaktan bakın duvarı çizdi. Duvarın boyasını.
Evi süpürmeden önce yine haznesini boşaltacağım. Önceki videoma yorumlarda çok gelmişti arkadaşlar. Philips'in sekiz bin serisi. Şöyle göstereyim. Ee, şey sekiz bin değil ya, yetmiş üç kırk olması lazım bunun adı, biliyor musunuz? Ben yine burada ana ekrana yazarım serisini. Şunu boşaltayım ve yeniden tüm evi süpürelim. Evet, şimdi başlayalım. Arabayı buraya çıkardım. Burayı süpürdüm, sildim. En son şöyle bir silipiyle şuraların tozunu alacağım. Her gün alsam her gün yine aynı. Çünkü bahçeden geliyor. Birkaç arkadaşımız da bu bahçeden e, bahçe fıskiyesi cama vuruyor dediğimde e, kıstırabiliyorsun yazmış. Ama arkadaşlarım kıstıranlar da çok var da kıstırsak da rüzgar savurup burayı zaten atıyor. Rüzgarla geliyor. Ama ben şuradaki yeşilliğimin kurumasındansa camım daha fazla pis olsun. Benim için sıkıntı yok. Yoksa hemen yeşillikler soluyor. Şimdi şuranın halısını sereceğiz. Buzdolabının içinde temizledim halıyı sermeden. Çünkü tekrardan şu yeri tekrardan silerim istedim. İki haftadır, hatta üç haftadır ne market ne <laughs> pazar gidiyoruz arkadaşlar. Dolabımız bomboş oldu. Neyse şimdi burayı kapatayım. Bu hafta sonu inşallah hallederiz bu işi. Şöyle buranın halısını serdim. Çıkmayan leke var. bir, iki, üç. Bayağıdır da beklettim ben bunu, sermedim. Keşke zamanında serip hemen yıkamacıya atsaydım. Yine de attım. Çünkü her bu halı, bu halı arkadaşlar yün. Bu halıyı alan yıkamacılar diyor ki bu çok kaliteli bir halı. Çok da pahalıya almıştım zamanında. Hani alerjik durum olmasın diye. Ama e, üçüncü kez aynı firmaya verdim. Her geldiğinde farklı farklı yerlerinde leke kalmış oluyordu. Daha aynı firmaya vermem. Ama şu odanın şu ferah görünümünü çok seviyorum. <laughs> Cihangir'in beşiği niye ters duruyor? Şimdi fark ettim. Neyse bir şey olmaz. Böyle bembeyaz güzel. Bu arada babam geçen gün e, Can'la bana elma yollamıştı. Cihangir'e meyve suyu yapıyorum ya. Birazcık şeker, çubuk tarçın, elma. Hepsi kaynıyor sadece göz kararı. Burası da dolan haznem. Ben yine koşa koşa Cihangir'i almaya, neyse ki evde aklımda yapmam gereken bütün işleri yapıp çıktım. Sadece çamaşırım var. Onları da bu akşam eşimin ve Cihangir'in kirlileriyle makineleri çalıştırmak istiyordum. İki makine çamaşır yıkayacağım. Bu gece onlar yıkanır kurur. Yarın da onları katlarım ve evde şu anlık pek bir işim kalmadı. Şimdi oğluşumu alalım. Onu öğle uykusuna yatıralım. Ben de yavaştan acıkmaya başladım. Güzel bir salata yaparım kendime. Benim oğlumun yaptığı etkinliği. Cihangir, bunu sen mi yaptın?
Anne
Anne hadi tamam, uzatma. <laughs> Hadi uzatma diyor. Hadi yavaş.
Yok. Anne yok. Anne Yok. Ayı yok. Ne? Ayı nerede?
Cihangir'in üstünü okula değiştirmişlerdi. Üstü temizi direkt olduğu gibi yatırdım. Ben yine şeyi açacağım. Benim diziyi. Şu geleceğe mektupları merak ediyorum aslında ama şu an üyeliğimiz yok. Ben Ferhunde'den devam edeyim. Arkadaşlarım Cihangir öğle uykusundan uyandı. Ben de bir yarım saat kestirmişim. Biz bir parka gittik geldik. Sonra tekrardan eve geldik. Cihangir yine bir şeylerle oyalanıyor. Şu an e, açacakla maden suyunu açmaya taktı sürekli. Ben açamıyorum. <laughs> Sonra içmek lazım. Bu arada çok güzel bir mercimek çorbası yaptım. Yağını yaktım. Tamam. Hani demiştim ya buzlar. Tamam anneciğim. Anneciğim tamam bekle. İki dakika bekle. Size söylemiştim ya kuru fasulye attım buzluğa. Onu çıkardım. Çok azıcık altını kıstım. Onu şimdi kaynamaya bıraktım. Bir de makarna var. Pilav olsa daha iyi olurdu. Ay ay efendim. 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 Arkadaşlarım biz e, arkadaşlarımızla çay içmeye gidiyoruz. Kuru Çeşme'ye gidiyoruz. Ben hiç oraya böyle park sandalyeleriyle gidip oturduğumu bilmiyorum. <laughs> Yani doğma büyüme İstanbul'dayım ama hiç öyle gitmedim. Bayağı da uzak bize. Git git bitmedi yol yani. Hala on dört kilometre var. Yani Gürpınar gibi sahil ayağımızın dibinde ama biz bunları hiç bizim tarafa getiremiyoruz. Farkında mısın? Ta Çorlu'ya gidiyorlar, Beylikdüzü'ne gelemiyorlar. Bu e, şeyi söylenmeleri onları da yapacağız. Neyse bir e, Esma çay demledi. Ben iki tane kupa aldım yanıma. İşte cips, bisküvi falan aldım. Canım aşırı böyle çaya batırmalı bir şey, tatlı bir şey çekiyor. Öyle şimdi gidiyoruz. Arkadaşlarım size bahsettiğim muhabbetin aynısı gerçekleşti. Sizin orada sahil var. Biz niye bu kadar yol geldik diye. Ama bakın. Ama bakın yani. Manzaraya bak. Çok güzel. Tam sahilin dibinde oturuyoruz. Hocam. Arkadaşlar ne oldu? Kimin nazarına geldik? Çok yağmur yağıyor. Dur bak göstereceğim. Görüyor musunuz yağmuru? Uçuyoruz. Bizim şans arkadaşlar. Şans. Olsun, rahmet geldi. Arkadaşlar ben size diyorum değil mi? Benim iki rüzgar görünce max büründüğüm kişilik bu.
Anahtar.
Çantamda. Ben hemen üşürüm. Hemen kaç kat, iki üç kat giyinmeye çalışıyorum. Ben kış insanıyım biraz bence ya. Seviyorum kışı ben. Kat kat giyinmeyi. Böyle battaniyenin altına böyle e, sarılıp yatmayı, televizyon karşısında falan. Kahve yapıp sıcak kahve eşliğinde keyif yapmayı severim. Ee, tabii Yazın her ayında farklı farklı yerlere gidip tatil yapıyor olsaydım yaz ayını da çok severdim. Neyse, yapacağız o tatili inşallah. Ama bir yağmur yağınca Can'ın sivitini almıştım. İyi ki almışım. Ne kadar akıllıyım. Dedim ki rüzgar var, eser, yağmur yağdı, sımsıcacık. Oh. Esma da diyor ki daha yeni ferahladım, rahatladım onca sıcaktan sonra. Bana bakın, bende tık yok. Çok çok sıcak diye de şey yapmam. Kendimi zorlamam. Arkadaşlar gecemizi burada bitirelim. Saatte bire geliyor zaten. Biz uyuyana kadar bir buçuk olur. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İnşallah Cihangir'i uyandırmadan yatağına yerleştirebiliriz. Hep beraber amin diyoruz. Yarın yeni videoda görüşürüz.